Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden yurt dışından izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun öncelikle. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi sizler niyetinizi tutun. Ben de kahvemi açacağım. Daha sonrasında da kart çekeceğim. 3 ayrı kart çekeceğim. Bakalım yengeç burçları, sizler dileklerinizi tutun. Bakalım neler olacak. Evet. Oo. Öncelikle nasibiniz dolup taşıyacak. Bunu söyleyeyim size. Bir kişiyle böyle ağız ağza gelmişsiniz, böyle bir konuşma, böyle bir tartışma gibi de değil ama o kadar yakın bir mesafede ilk onu gördüm. Bir konuşma olacak. Ama böyle birbirinize de bağlı sanki, ya işle ilgili ya aşkla ilgili birbirinize bağlı olan. Hani üst tarafta bir sorun görmedim. Belki bir problemi konuşup halledeceksiniz. Evet, şimdi etrafınız vallahi çıkacak, nefes alacak alan bekliyorsunuz. Bir atın üstüne binmişsiniz, bir muradınız olacak. Bu alanı kendinize yaratacak gibisiniz. Evet, iki yüzlü insanlarla karşı karşıyasın. Gardını al. Sana ayrı söyler, o tarafa ayrı söyler. İki yüzü var. İki yüzü var. Ya da sana yalan söyleyen birisi var. Bunu söyleyeyim. Hiç fark etmez. Eştir, evlattır, arkadaştır, komşudur. Böyle bir yalan söyleyebilir. Bununla ilgili tedbirli olun. Belki de diyorsun abla ben biliyorum onun şeylerini diyorsun ama sen yine de iki yüzlü insanlara dikkat et derim. Öyle gözüküyor. Evet, şimdi bak burada ayrı bir yerdesin. Burada da ayrı. Sanki kendin buradasın, aklın başka bir yerde gibi. Yani birisine mi üzülüyorsun, birisini mi düşünüyorsun, birisini mi seviyorsun, ne yapıyor diye merak ediyorsun. Bununla da ilgili olabilir. Sen burada böyle duruyorsun ama bu taraf aklın böyle diğer tarafta. Hayırlısı olsun. Havada kalan bazı konular olmuş. Yerine oturmamış. Anladın mı? Böyle karşıdan gözleniyorsun. Karşı karşıya mı desem, yoksa akrabalık mı desem, anladın mı? Bir fesatlanan birisi var. Karşı karşıya duruyorsun çünkü böyle bilmiyorum, seni merak eden birisi de olabilir bu ama havada kalmış konular. Yani söylenen laflar olsun ya da bir söz verdi yapılmadı, bunun gibi şeyler olsun. Çok havada kalmış, çok böyle tekrarlanan olayların içinde bulmuş gibisin kendini. Hiç böyle kafana bazı şeyleri çok fazla takıyorsun, takmaman gerekiyor. Her şey Yolunu da yerini de bulur sevgili arkadaşım. Evet, şimdi merdivenleri tırmanan birisi var. Kariyerle ilgili olabilir, işle ilgili olabilir, yeni başlamış böyle bir ilişkiyle ilgili olabilir. Tepeye çıkıyorsun. Kariyer böyle yukarı doğru çıktığı zaman burada yüzün gülecek. Yani bazı şeyler hallolacak diyebilirim. Bir evrak, bir kağıtla, bir kalemle işi olan birisinin yakın zamanda bununla ilgili güzel haberler alacak ve bunun arkasında da böyle bir para duruyor. Bir anlaşma, bir sözleşme, bir alma, satma bilmiyorum ama bir para böyle sıkışıklıktan sonra bir ferahlama oluyor gibi. Ve bir bina var arkadaşlar. Bir bina kat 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 kat. Aile binasında mı olan birisi var yoksa evle ilgili sorunu, kira ile ilgili sorunu olan birisi mi var ama kat kat ve temiz gördüğüm için yakın zamanda böyle bir probleminiz varsa bunun çözüleceğini de söyleyebilirim size. Hayırlısı olsun inşallah. İçine, yüreğine sanki böyle sıkıntılarını, dertlerini basmışsın, kimseye anlatamıyorum abla ben diyorsun. Yani bir çıkmazın içine girmişsin de sanki kendine, yüreğine söz mü geçiremiyorsun ya da bilmiyorum birine mi söz geçiremiyorsun. Ben söylüyorum, ben dinliyorum da diyebilirsin. Hani bir türlü böyle içine içine atmışsın her şeyi. Söylesem de dinlemiyor ya da dinlemiyorlar dediğim bir noktada şöyle söyleyeyim. Her şey yoluna girebilir bu hayatta ama sen içine içine atarak dert sahibi, hastalık sahibi olursan bu nasıl yoluna girecek? Anladın mı? Bir yere gidiyorsun, sanki birisini ziyaret edecek gibisin. Bir ziyaret var gibi bir yere gidiyorsun ve bir küçük bir yolculuk gibi bu ziyaret. Bir yere gidiyorsun ama gittiğin yerde de yüzler gülüyor. Senin gitmenden memnun olmuyor. Belki dua alacaksın. Yani bir yere gidiyorsun, dua alacak olabilirsin. Çünkü yüzler gülüyor, memnunlar geldiğinden. Evet, para. Burada parayla ilgili önün yolun açılacak ve bir yere mi başvuruyorum, bir yere mi gitmek istiyorum? Böyle bir şey var, anladın mı? Sanki hep bir yolculuk gösteriliyor bana. Bir yere gidiyorsun ya da gidip birini alıp geliyorsun. Bundan da ilgili olabilir bak. Bir şey var çünkü haberler çok güzel, böyle haberler alacaksın. Haberler var. Evet, içeriden dışarıya da taşan nasiplerin, kısmetlerin var. Yani sıkıntılarını böyle arkada bırakacaksın, nasibinle, kısmetinle yürüyeceksin. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet. Burada kendi <laughs> sırtına kendin dayanmışsın. Ben benden başka kimseye güvenmiyorum dediğim bir nokta gibi. Ama uzayıp giden bir problem var. Sanki böyle uzamış da uzamış, sakız gibi. Bir kelime, bir laf uzamış da uzamış gibi. Sen buradasın, kendimden başka kimseye güvenmem diyorsun. Ve burada da bir kişi daha var. Yani böyle biri yalan mı söyledi, biri yan mı çizdi, ne oldu bilmiyorum. Ama demin de gördüm uzaktaki biriyle ilgili bir merak etmem, bir şey var ya. Yani bilmiyorum. Kalbinde, yüreğinde merak ettiğim birisi var. Hani böyle de olabilir, bilemiyorum. Evet, bazı dağılmışlıklar var ama bu dağılmışlıkları toparlayacaksın. Maddiyatla ilgili olabilir, hanenle, yuvanla ilgili olabilir. Bu dağılmışlıkları toparlıyorsun ama kimsenin lafına, kimsenin sözüne aldırış etme. Çok fazla laf ve söz olacak. Seni işinden eder, evinden eder, aşkından eder. Kimsenin dediğini bakma diyebilirim. Evet, şimdi tarot kartı çekeceğim. Sen niyetini tut. Bakalım. Hadi içinden ne istiyorsan tut hemen. Evet, 3 tane kart çekeceğim şimdi. Evet, bak yine yolculuk çıktı. Seninle ilgili böyle bir yolculuk var. Yanında çocuk var, bir insan var, bir yolculuk, uzaklaşmaya çalıştığın bir şey gibi. Ve Kara Şövalye senin güçleneceğini söyler ama adımlarını dikkatli de atman gerektiği konusunda uyarır. Evet, üçüncü kartımız. Yani yine biri. Bir insanla ilgili düşüncelerim var. Sen ne kadar onu düşünüyorsan o da seni o kadar düşünüyor ama yeşil bir alan verdiği için sana ille ikili ilişkide demeyelim buna, seninle barışmak için, sana uzanmak için küs olduğun biri sana barış eli uzatabilir. Öyle gözüküyor. Evet, şimdi bakalım. Konuşan kartlarımız. Sen tekrar tut bakayım niyetini. Evet. Bolluk. Şansın açık diyor. Bolluğu kucaklayacaksın. Paran da bereketlenecek. Evinde, hanende, aşkında problemleri arkada bırakacaksın diyor. Evet, sadakatle ilgili. Bir insan o yokken bile yanında seni düşündüğünü ya da sen o yokken bile onu düşündüğünü ama senin bir güven duygunu sarsmış olabilir. Emin olup olmadığın konularda biraz daha incelemen gerekiyor diyor. Demin dedim ya, sözlere, laflara o kadar aldırış etme. Hani dedikodulara senin her şeyini bozabilir. Evet, mutluluk gelecek.
Yakın bir zamanda hem mutluluğa hem huzura. Yani mutluluk görecelidir. Kimi çocuğuna kavuşur, kimi sevgisine, kimi maddiyatla ilgili, kimi güzel bir iş haberi alır, kimi özgürlüğünü kazanır. Huzur ve mutluluk daimi olacak diyor. Bir de iç huzursuzluğun varsa bununla da ilgili güzel şeyler olacağı söylenir. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum bekliyorum. Tek tek kendim cevaplıyorum. Hoşçakalın.